Allah çok insanlara araba, apartman, mal, mülk, itibar, arkadaş, şan, şöhret imkanlar bahşediyor, veriyor. Bazı insanlara da fakirlik, dert, musibet, elem, keder veriyor. Sonraki insanlar çok mu kötü yoksa Allah öbürlerini daha mı çok seviyor? Şeklinde bir soru.
Bu da kaderle ilgili bir soru. Bizler, insan nesli, böyle bir doyumsuz olma özelliğimiz var. Başkasında olan imkanlara, başkasındaki mallara, mülklere neyse böyle bir gıpta etme özelliğimiz var. Başkasında olan şeyler bizi daha çok cezbediyor ne hikmetse. Kendimizin sahip olduğu değerler zaman zaman çok kıymet ifade etmeyebilir. Kıymetli gözükmeyebilir. Başkasının malı mülkü bizde de belki var. Fakat o daha cazip gelir. Orası daha falan semtte ev var birisinin. Ya benim niye filan semtte yok? Ben niye şu semtte oturuyorum? O şeye girebilir. Veya Cenab-ı Hak imkan vermemiş olabilir. Hikmetleri vardır. Bu imkan, imkan vermemesinde hikmetleri vardır. Neden acaba bize imkan vermedi? Falana imkan verdi. Rabbimiz vermiş olduğu malla mülkle de evlad iyalle de bizleri ne yapıyor? İmtihan ediyor. Evin, apartmanın, arabanın vesairenin olması mı hayırlı acaba yoksa olmaması mı hayırlı? Çok zengin olmak isteyen insanlar oluyor. İşte tarihte de olmuştur. Efendimiz zamanında da var. Bunlardan bir misalle konuyu belki daha da tavsiye etmiş oluruz, açıklamış oluruz. Salebe var, meşhur Salebe. Salebe fakir bir insan, zengin olmak istiyor. Efendimiz'den dua istiyor ve neticede Efendimiz dua ediyor. Hani o halin iyi olduğunu ifade etmesine rağmen Efendimiz çok ısrar ediyor ve neticede Rabbimiz ona lütufta bulunuyor. Koyun sahibi oluyor, sürüler sahibi oluyor ve zamanla mescidin yolunu unutuyor veya mescide artık gelemiyor. Yani o malla mülkle meşgul olurken mescidin yolunu unutuyor ve neticede zekat farz kılındığında Efendimiz zekat memuru gönderiyor, zekatlarını vermiyor. Bu malı mülkü ben kazandım, bu kendi imkanlarımla kazandım diyerek Efendimizin elçisini geriye çeviriyor. Bu elçiyi geriye çevrilme demek, çevrilmesi demek Allah korusun kişinin dinini kaybetmesi, imanını kaybetmesi anlamına geliyor. Bir dünya malı neticede sabah gelirken burada mezarlıktan geçiyorum. Mezarlıktan geçerken orada mezarların yatanları hayal ettim. Dedim ki bunlar da bizim gibi yürüyen insanlardı, mal mülk sahibi insanlardı. Fakat hepsi şu anda yatıyorlar. Bizim orada olmamız için çok uzun bir vakit yok. Bizim de kısa bir zaman sonra onların olduğu yerde olacağız. Rabbim imanla inşallah kabire girmemizi nasip etsin. Bu insanlar giderken hiçbirisi bir mal mülk götürmediler. Kefenle gittiler, dokuz metre bezle gittiler. Nasip olanlar oluyor, olmayanlar da olabiliyor. Ve neticede amelleriyle baş başa kalacaklar. Dünyalık ne kadar imkan olursa olsun insanın o imkanları neticede kabrin kapısına kadar Kabirin kapısından sonrası hiçbirimizin elinde olan bir şey değil. Ne Karunlar, ne Şeddatlar bir mal götürmemiş. Bizler de evimizi, apartmanımızı götürmüyoruz. Çocuklarımızı götürmüyoruz. Götürdüğümüz sadece amellerimiz. Amellerimizle ahirete gitmiş oluyoruz. Kabire girmiş oluyoruz. Demek ki başkasının malı mülkü bizi üzmemesi lazım. Neden onlarda var, bende yok diye üzülmemesi lazım. Bunu söylerken Müslüman çalışmayacak, gayret etmeyecek, saygı göstermeyecek manasına söylemiyoruz. Bunları söylerken kesinlikle evet çalışıyoruz. Fakat Rabbimizin imkan vermiş olduğu lütuflar ne kadarsa onunla iktifa etmeyi o manada söylüyoruz bunu. Yoksa miskin miskin oturalım, çalışmayalım, başkalarında olan şeylerde kıskanalım manasına söylemiyoruz. Rabbim helalinden çalışıp kazanmayı, hesabını vereceğimiz mülklere sahip olmayı Rabbim nasip etsin.
Amin. Şüphesiz neyin bizim hakkımızda hayırlı, neyin hayırsız olacağını bilemiyoruz. Rabbimizden acizane şunu ben tavsiye ediyorum değerli dinleyicilerimize. Zenginlik de isteyeceksek hayırlısını, fakirliğin de hayırlısını Allah versin. Çünkü fakirlik bizim için bir hayırdır. Belki onu bilmediğimiz için şikayet edip dururuz ve bu imtihanı kaybederiz Allah muhafaza. Zenginliğin kendimiz için hayırlı olduğunu düşünürüz. Allah zenginlik verir, imkan verir. Ama o zenginlik halinin de gereklerini yerine getirmezsek, fitre gibi, zekat gibi, zorda kalanlara yardım etmek gibi zenginliğimizin yerine getiremediğimiz zaman da o bizim imtihanımız olur ve kaybedenlerden olabiliriz. O yüzden evladın da, eşin de, işin de, malın da, mülkün de hayırlısını isteyelim. İstediğimiz şeyler olmuyor diye de umutsuzluğa kapılmayalım. Bizim iyiliğimiz için belki olmuyordur. Belki Allah bizi o anlamda sabırla duaya davet ediyordur. Bizim isteğimiz yerine gelmediği zaman acaba kulum duadan istemekten vaz mı geçecek diye belli bir süre vermeyebilir istediğimiz şeyi.
Evet.
Belli bir süre sonra verdiğinde zaten o zaman şükretmiş olacağız. Biraz sabretmiş olacağız. Belki istediğimiz şey dünyada verilmeyebilir. Bunu da düşüneceğiz. Bunu da tasarlayacağız. Duamızı biz yine yapmaya devam edeceğiz. Pes etmeyeceğiz. Belki istediğimiz, arzu ettiğimiz şey dünyada bize verilecek olsa bu bizim için belki hayır olmayacak. Belki imtihanı kaybetmemize neden olacak bir şey bu. O yüzden Yüce Rabbimizden her şeyin iyisini, hayırlısını isteyelim. O verirse razı olalım. Vermezse de durumumuza sabredelim, şükredelim. Çünkü aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz. Şu anda öyle insanlar görüyoruz ki bolluk içerisinde ama huzur yok, mutluluk yok. Öyle insanlar görüyoruz ki belki başını sokacağı bir evi bile yok ama mutlu. Çoluğuyla çocuğu sofraya oturduğunda neşe ve kahkaha sesleri o evden yükseliyor. Ama kimi evlerden de kavga gürültü sesleri yükseliyor. O yüzden kısaca şunu bir kez daha vurgulamış olalım. Her şeyin Allah hayırlısını versin. Hayırlı olmayanı da bizden uzak tutsun inşallah.
Yani her şeyden önemlisi sağlık. O da aklıma geldi. Yani sağlık nimeti o maldan mülkten her şeyden önemli. Sağlıklı olması kişinin. Ondan büyük bir nimet, ondan büyük bir devlet olmasa gerek şahıs için yani.
Zaten insanlar belli bir seviyeye, belli bir aşamaya gelmek için maddi güç anlamında ne yaparlar? Çalışırlar belli bir yaşa kadar.
Sağlıklarını da kaybettiklerinin farkında olmazlar. Çünkü işe iş, eşe eş, çocuklarına ayıracakları vakitleri de tasarlayamadığı için, tanzim edemediği için hep iş, hep iş, hep iş, hep iş. Vücudu belli bir zaman sonra yorgunluk alametleri gösteriyor. Vücut yıpranıyor, bir bakıyorsunuz hasta oluyor ve tedavi olmaya başlıyor. Bazen tedaviler cevap vermiyor. Bir sürü masraflar. Bu sefer de kazandığı tüm malları, serveti o sağlığını tekrar elde etmek için harcıyor. O yüzden sağlık nimetini de Allah elimizden almasın diyorum. İnsanın zaten sağlığı giderse hiçbir şeyin tadı tuzu yok.
Amin. Doğru.
Trilyonluk bir insan düşünün. Ama sağlığını kaybetmiş. O insana deseler ki sana eski sağlığını kazandıracak bir doktor var dünyanın bir ülkesinde. O doktoru getirelim, senin sağlığına kavuşman için o bir tedavi uygulayacak ve başarılı olacak Allah'ın izniyle. Ama bunun bir bedeli var, bir karşılığı var deseler. O amansız hastalığa düşmüş kişi, bütün umudunu yitirmiş olan o hasta kişi neyini feda etmez hocam?
Ya her şeyini verir. Ya sağlık için her şeyini veren insanlar var. Ya. Göz nimeti konuşuyoruz zaman zaman. Ne yaparsınız gözünüzü kazanmak için veya dünyayı verseler gözlerini vermek ister misin? Hayır diyor. E o zaman bak dünyadan daha kıymetli. Görmediğimiz bir malı kıymeti var mı?
Geçenlerde de tam sizin vermiş olduğunuz örnekte uygun düştü. Böyle bitkin, umutsuz, üzerine sanki böyle dağlar yüklenmiş gibi bir insanla karşılaştım. Ne durumdasın, ne oldu? Karadeniz'de gemilerin battı derler ya.
Evet.
İmkansızlıklardan, maddi imkanların sıkıntısından, şundan bundan bahsedince dedim ki sen şu anda aslında çok zenginsin, farkında değilsin. Nasıl yani dedi. Dedim şu an dünyanın en zengin insanlardan bir tanesi sensin. Afaladı. Ne demek istiyorsun falan. Dedim şu anda senin bu bir gözünü bir trilyon para koysalar önüne bana vereceksin. Benim ihtiyacım var. Benim göze ihtiyacım var, senin de paraya ihtiyacın var. Saysalar verir misin? Kesinlikle dedi. İşte dedim bir kolunu isteseler verir misin? Dokundurtmam bile dedi. Bakın bir trilyon, belki yüz trilyon verilse bile bu yapılmayacak. İnsan bunu istemeyecek. Bir gözünün çıkmasını ister mi? Kimileri belki şey yapabilir. Tamam bana yüz trilyon veriyorsa ben gözümü çıkartım veririm. Bunu düşünen insan zaten nasıl bir insandır onu da dinleyicilerimizin takdirine bırakıyorum. Normalde bir insana ne kadar para verirseniz verin, neyi bağışlarsanız bağışlayın, bir gözünü istiyorum bunun karşısında dese o insan zaten, normal bir insan zaten kabul etmez. Dolayısıyla hocam biz zenginiz ama farkında değiliz. Allah farkında olmayı nasip etsin diyorum.